Mi karşılık veriyorsun? Hepinize jail atacağım. Hepinize jail atacağım. 5 dakika sonra hepinize jail atacağım.
Ben mervelerdeyim, dengelerdeyim. Bizim ortama sahteler girer, maddeler girer, kahveler değil. Uğraştır bak nelerle beni getirdiğin son raddelerdeyim. Bazen yatakta, bazen klapta, bazen sokakta sahnelerdeyim. Bacamda kramplar, dönerim sigara, Donald Trump'la. Sordu ne yapacağım bu kadar parayla? Dedim kardeş bu da fragman. İstersek geri gelir paralar, yapma bir daha bana gülmem şakalar. Bizi silenler kendini karalar, bak yemin olsun veririm yaralar.
Ya.
Flex ya uzasın sağdan, yoksa beklemem çıkarırım yandan. Hadi kardeş sen hadi yaylan, bana değil de kendine daylan. Tavşan olsam korkmam dağdan, yaparım olaylar manitalar hayran. Kaybedecek bir şeyim yok, gömdüm ellerimle. Kıvılcımlar yandı söndü kendi gölgesinde. Yapamazsın hiçbir şey, kalır sözlerinde.
Beyler mermi nereden alıyoruz? Burak neye bas?
Çünkü o korkuyu gördüm gözlerinde. Wow, caddelerdeyim, mahallelerde ben mervelerdeyim, dengelerdeyim. Bizim ortama sahteler girer, maddeler girer, kahveler değil. Uğraştır bak nelerle beni getirdiğin son raddelerdeyim. Bazen yatakta, bazen klapta, bazen sokakta sahnelerdeyim. Kaybedecek bir şeyim yok, gömdüm ellerimle. Kıvılcımlar yandı söndü kendi gölgesinde. Yapamazsın hiçbir şey, kalır sözlerinde. Çünkü o korkuyu gördüm gözlerinde.
Ya vallahi bir şey soracağım. Oğlum mal mısın ya?